Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Arkadaşlar bunlar tek çerçeve böldüğümüz arılarımız, her muhabbetini yaptığımız. Artık bir çerçeve ilave etmişiz. Hampetek gördüğünüz gibi muhteşem gelişiyorlar. Bal da geliyor ayçiçekten. Sevgili kızımız burada. Yumurtlamaya yer arıyor kendine. Bal geldiği için arılar biraz istemiyor yumurtlasın. Çünkü bal stoklayacak. Arkadaşlar kızlarımıza tekrardan çerçeve takviyesi yapıyoruz. Bu tek çerçeve olmaz diyenlere kulak asmayın. Arkadaşlar da şimdiden 4 çerçeveye ulaştı arımız. Sevgili dostlarım, geçenlerde bir arkadaşımız aradı. Ben tek çerçeve arı bölüyorum. Çok güzeldim. Ama farklı bir yöntem yapıyor. Örneğin tek çerçeve arı böldü. Ondan bir arı alıyor. Ondan bir çerçeve alıyor. Hepsinden birer çerçeve alıyor. Ama bu arıları 9 çerçeveye ulaştırıyor. Tek kovanda topluyor. 9 çerçeveyi. Bunu hepsinde günlük yumurtalı alıyor. Sevgili dostum, 9 çerçeve olduğunda ana meme yaptırıyor ve onları bir daha tek tek kovanlara bölüyor. Ya mantık güzel. Tamam, eyvallah. Da sonradan bir daha ikinci bir kez bölüyorsun arıyı. Arkadaşlar tek çerçeve böldüğümüz arı bir çerçeve alıyoruz. Güçlü bir çerçeve yanına silkeliyoruz. Hep diyorlar ya tam manasıyla süt basmaz. Arkadaşlar arı o kadar aptal bir hayvan değil. Arı süt basar. Basabileceği kadar meme yapar. 2-3 meme yapar. Ama full sütünü doldurur. Burada herhangi bir problem yaşamazsınız. Örneğin bizim arımız oğula gidecek. Atıyorum 10 çerçeve bir arımız var. Güçlü. Açıyoruz abi, 20 tane meme yapmış. Arkadaşım peki bu 20 tane memenin hepsine süt doldurmuyor mu? Arkadaşlar hepsine full bu arı süt dolduruyor. Peki sıkıntı nerede? Arkadaşlar arı sıkıntı sütte değil. 20 tane meme yaparken yumurta seçimi farklı oluyor. Birini 3 günlük, birini 4 günlük yumurtaya bile süt bastığı oluyor. 2 günlük yumurtalar süt basıyor. Örneğin 20 tane meme yaptı. Emin olun o 20 tane memenin içinde sadece 2 tane kraliçe çıkacak. Üçüncüsü çok nadirdir. Hatta benim sevdiğim bir takip ediyorum da. Arkadaşım da değil de olmak da isterim. Yasin Bey Onlar bu işi daha bir yani profesyonelin dışında okulunda olsun, büyük hocalarla bir araya gelip otursun. Onun da bir söylediği söz var. O şey diyor. 3 tane kesinlikle çıkmaz. Ben diyorum ki hasbelkader 3 tane çıkar. Peki burada 9 çerçeve arıyı böldün. Birer birer böldün. Ama nereden biliyorsun hangisinin sağlam olduğunu? Hangisinin hangi günlük yumurtadan çıktığını? Velhasıl arkadaşlar biz arıya günlük çerçeveyle böldüğümüzde emin olun size oradan çok güzel ana yapacaktır ve yapıyor da. Ben 2 yıldır deniyorum. Buyurun arkadaşlar. Ben buna çerçeve bile vermemişim hatta. Demek ki zayıfmış, doldurmuş ve sıkışmış. Şu böldüğümüz arımız tek çerçeve. Yanına bölerken bir tane de ballı çerçeve koyuyoruz elimizde varsa arkadaşlar. Yani işin özü kesinlikle arkadaşlar 10 tane 15 tane kovanda bir tane çıkabilir. Benim burada 15 tanemden bir tane çıktı, ana kesti. Demek ki hoş bir ana çıkmamış. O normal bölmelerde de oluyor. Buna aldanmayın. Çok da güzel yapmış maşallah kızıma. Şimdi biz buna bir tane temel petek verelim. Yoluna devam etsin. Arkadaşlar bazı yerlerden arıyorlar, yazıyorlar. Elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar bildiğim bilgimin, yani bildiğim çerçevesini abartmadan anlatmaya çalışıyorum. Bal yok, gelmiyor. Arıya şerbet veriyoruz. Tabii ki şerbetini verin. Arıyı aç bırakmayın. O da senin gibi benim gibi bir canlıdır. Arkadaşlar neresi olursa olsun, kurak da olsa belli bir bal gelir. O kovana mutlaka bal gelir. Arı o balı bulur. Ama şöyle bir denge vardır. Kovanda örneğin benim orada Yasemin göster. Bakın 3 katlı, hatta orada 4 katlı bir arım var. Atıyorum. O kovanın nüfusu tahmini 150-160 bin civarı içeride arı vardır. Arkadaşlar bunun 160 bin arının hepsi dışarı çıkıp size bal getirmiyor. Hani bazı arkadaşlar var, peteği çekiyor. Aa vıcık vıcık arı içerisi dolu, onu arı sanıyor. Ve bunu şey yaparken bizim arılarımıza, balımıza da çok şey yapıyorlar. Orada mevcut yok. O balı kim yaptı? Kardeşim senin kovanında, senin arında mevcut varsa bir sıkıntı var. Tarlaya kim çıkıyor? Tarladan kim bal topluyor?
Az önceki söylediğim mevzu, orada 150 bin tane nüfus var. Bu 150 binin 50 bin tanesi tarlaya çıkıyor. O gıtlık zamanda bal getiriyor. Peki içerideki 100 bin tane arı o 50 bin arının topladığı balı tüketiyor. Ve sen orada bal göremiyorsun, göremezsin. Bunun çok güzel bir yöntemi var arkadaşlar. Ben daha önceki yıllarda yaptım, bu yılda yaparım da yapacağım da. Bal akımı varken arı bölünür mü? Arkadaşlar bal akımında arı bölünür. Arı bölünür, hem koloni elde edersin hem de bal alırsın. Nasıl? Arkadaşlar iki çerçeve. Hazır anan varsa muhteşem olur. Meme varsa çok güzel olur. Yoksa günlüklü bir çerçeve alırsın. Yanına ham petektir, varsa temel petektir, iki tane üç tane korsun. Oradan abi senin kovanından 4 çerçeve 5 çerçeve silkele abi arının içine. Ama bunu arılıkta bırak. Uzaklaştırma ki tarlacı arılar geri kovanına dönsün ve sana bal getirsin. Oradan 20 bin 30 bin tane böldüğün arıya yavru arı uzaklaştırırsan senin kovanında bal kalacaktır. Çünkü tüketiciyi azaltacaksın, üreticiyi çoğaltacaksın. Tüketici azaldığında, üretici çoğaldığında senin peteklerinde bal görmeye başlarsın. Hatta ve hatta bunu ben çok sevdiğim, toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun. Özellikle yıllarca uğraştı bunun üzerinde Profesör Doktor Muhsin Doğaroğlu. Allah rahmet eylesin. Bunun üzerinde çok uğraşmıştı. Çok emek sarf etti. Yani demem o bal gelmiyor, bal olmuyor sıkıntısı bundan kaynaklanır arkadaşlar. Yaparsınız, yapmazsınız sizin bileceğiniz iş. Ben yapıyorum ve güzel de bal alıyorum. Hadi gene söylüyorum. Çerçeve çekiyorsun, orada arı yok. Balı kim yapıyor? Var arkadaşım. Yok diyorsan git. Mesela benim öyle çok takip ettiğim, ben yatağımdan kalkarım gece saat 11-12'de arılığa gider, kovan kontrol ederim. Senin bal yok, arı yok dediğin kovanlara git. Salkım salkım arı vardır. Böyle boş yerlere salkım yaparlar. Takibini yapabilirsin. Yani birilerine çamur atmadan bu işi yapmayı öğrenirseniz çok çok daha güzel olur. Muhteşem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bilmemek ayıp bir şey değil. Öğrenmemek ayıptır. Birine çamur atmak da çok günahtır. Basittir, kolaydır ama vebali çok büyüktür. Arkadaşlar sevgiye saygıyla kalın. Gene dediğim gibi olursa sorunuz, sıkıntısınız elimden geldiği kadar her zaman yardıma hazırım. Sevgiye saygıyla kalın dostlarım.